Edille-i Şer'iyye. Edille-i Şer'iyye, dînî ve şer'î hükümlerin çıkarıldığı ve dayandıkları kaynaklardır ki bunlar da dörttür. Kitap: Kur'an-ı Kerim. Sünnet: Peygamberimizin mübarek sözleri, işledikleri ve başkaları tarafından yapılan işlerde o işi tasvip mahiyetindeki sükûtlarıdır. İcmâ-ı ümmet. Bir asırda Ümmet-i Muhammed'in müçtehitlerinin bir mesele hakkında ittifak etmeleridir. Kıyas-ı Fukahâ. Bir hadisenin kitap, sünnet ve icma-ı ümmetle sabit olan hükmünü aynı illete, aynı sebebe ve aynı hikmete dayandırarak o hadisenin tam benzerinde de ispat etmekten ibarettir. İctihad. Şer'î hükmü, şer'î delilinden çıkarma hususunda olanca ilmî kuvvetini sarf etmektir. Müctehid. Herhangi bir şer'î hükmü, ayet-i kerîme ve hadis-i şeriflerden çıkaran, kıyas yapabilen büyük alimdir. Müctehit olabilmek için, bütün İslami ilimlere vakıf olduktan sonra, mevhibe-i ilahi, yani Allah vergisi olan ledünni ilme de mazhar olmak lazımdır. İlmin yolları ve bilgi vasıtalarımız. İlmin yolları üçtür. Havas-ı selime. Görme, işitme, tatma, dokunma ve koklama isimlerine verdiğimiz beş duygu. Haberi sadık. Doğru haberdir ki iki kısımdır. A. Peygamberlerin verdiği haber. B. Yalanda birleşmemeleri mümkün olmayan bir topluluğun verdiği haber. A. Akıl. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.